Şahap, Türkiye'nin bu savaşa çekilmesi şart. Türkiye'nin Persleşmesi için, Pers İmparatorluğu'nun kurulması için şart. Bunun için de Süleyman Şah karakolu işgal edilecek. O karakola gireceksin Şahap.
Lan! Lan! Ciğerim! Şahap bunu kopyaladığını anlamadı ya.
Ha.
Bak! Bak eğer ters o bir şey varsa söyle. Yoksa o moruk Şahap var ya, bütün kemiklerimizi kırıp, kaval yapıp, düttürü düttürü Maraş havası çalar.
Yok yok. Morun ruhu bile duymadı. <laughs>
Lan ciğerim, bu kayıt bizde olduğu sürece o Şahap da Yavuz da bizim köpeğimiz olur lan. <laughs> He.
Topal. Bana bak. Ben bu Naza'yı var ya kimseye vermem, onu bilesin.
Aa, ne halin varsa gör. Naza da naza, naza da naza. İş açacaksın bizim başımıza ya.
Ah be Naza. Bir kabul etsen bütün acıların biter. Ah!
Şerefsiz.
Ah!